Merhaba arkadaşlar. Bugün size Temu'dan aldığım dijital mini tartıyı tanıtmak istedim. Şöyle kutusu çıkardım içinden. Kısaca anlatmak gerekirse iki tane ince kalem pille çalışıyor. Pilleri içerisinde çıkmıyor. Kendim taktım. Şu kapağın içinde İngilizce kullanım talimatı, nasıl kalibre edileceğini anlatıyor. Az önce açtığımda kalibresi bozuktu. Kalibre ettim. Size de anlatayım. Şu kapak tartının üzerinde hem koruma kapağı hem de herhangi bir nesneyi tartmak için kullanım kolaylığı sağlıyor. Bir tane 50 gramlık kalibrasyon için ağırlık var içinde. Bunu güzel düşünmüşler. Bir tane cımbız var. Cihaz açma kapama, aynı zamanda darasını alma, mod tuşları, aynı zamanda kalibrasyon ayarı bu tuşla yapılıyor. Bu da belirli bir ağırlığın tane cinsinden ölçülerek her seferinde o ağırlığı bulmak yerine örneğin 5 adet tesbih tanesi buraya koyarak tane bazında tartarak sonuca ulaşmayı sağlıyor. Şöyle bir sefer basalım, cihazımızı açalım. 0.00 gram. Şu kapağımızı koyalım. 6.65 gram geldi. Darasını açma kapama tuşuyla bir sefer basınca alıyoruz. 50 gramlık ağırlığımızı üzerine koyalım. 50 gram. Çok hassas bir cihaz gerçekten. Şöyle. Darasını tekrar alalım. Kalibresi mod tuşuna uzun basıyoruz. Şöyle cal çıkınca bırakıyoruz. Otomatikman makina içinde gelen 50 gramlık ağırlığı istiyor. Biz şöyle teraziye koyalım. Otomatikman algıladı. Pas dedi ve hafızaya aldı.
Şu anda kalibrasyonu yapıldı, kullanıma hazır. İşte gördüğünüz gibi çok basit, kullanışlı bir cihaz. Umarım uzun ömürlü olur. Evet, bakın mesela kalibrasyonu tam olmamış. Canlı canlı. Şöyle tekrardan bir kalibrasyon yapalım. Evet. Eksi 50 gram. Tekrar darasını alalım. Evet. 50 gram. Cihaz bu şekilde. Umarım uzun yıllar kullanırız. Tekrar açma kapama tuşuna uzun bastığımızda kapanıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.